Kemik iliği kanseri, vücudumuzun kan üretim merkezi olan kemik iliğinde anormal hücrelerin kontrolsüz büyümesiyle ortaya çıkar ve vücudun genel sağlığı üzerinde ciddi etkiler yaratabilir. Bu süreçte doğru beslenme hem hastalığın semptomlarını hafifletmek hem de tedavi sürecini desteklemek açısından büyük önem taşır.
Multipl miyelom tedavisinin bir parçası olarak otolog kök hücre nakli destekli yüksek doz melfalan tedavisini çok fazla miktarda kullanıyoruz. Hastaların çok büyük bir kısmı multipl miyelom tanısı aldıktan sonra hayatlarının belirli bir dönemlerinde otolog kök hücre nakli oluyorlar. Bu otolog kök hücre naklinden sonra hastaların düzelme evrelerinde bunların süreçlerinin bir takım özellikleri mevcut. Buna göre hastaları belli kategorilerde, belli periyotlarda e, takip eden doktorun beslenme önerileri olabilir. Özellikle bu hastaların kemiklerinde bir zafiyet olduğu için kemiklerini güçlendirici kalsiyum, e, D vitamini, kolajen destekleri olabilir.
Aklınıza takılan, merak ettiğiniz tüm soruları yorum kısmından bizlere sorabilirsiniz. Uzman doktorlarımız tüm sorularınızı cevaplayacaktır. Şimdi videomuzu izlemeye devam edelim.
Bunun haricinde multipl miyelom hastalarında bağışıklık sistemi düşkünleştiği için yine D vitamininin, C vitamininin, B vitamin komplekslerinin kullanılmasının faydası olabilir. Multipl miyelom hastalarında bağışıklık sistemini güçlendirmek, onu belli bir noktada tutabilmek için hem diyetisyenden hem diyetetik bölümünden hem de belli dönemlerde dediğim gibi vitamin ve mineral komplekslerinin kullanarak destek tedavisi uyguluyoruz.